How much excitement is there to bring the European Championships to Turkey?
Bizim açımızdan son derece heyecanlı ve gurur verici bir olay. Avrupa Şampiyonası'nı e, İtalya ile birlikte iki bin otuz iki yılında e, düzenlemek e, çok önemli. E, daha önce beş sefer Türkiye aday oldu ama e, bu beş sefer e, bu konu hayata geçmemişti. E, bu defa hayata geçti. E, çok e, gururluyuz e, ve mutluyuz. E, İtalya e, bizim açımızdan e, tarihi, e, kültürel ve turizm açısından benzerlikler gösteriyor. İki Akdeniz ülkesi e, beraber hareket etme konusunda mutabık kaldık. Önümüzdeki dokuz yıllık süreçte de ayrı ayrı değil beraber e, mottomuz Play as, Play as One'dı. Ona uygun bir şekilde hareket edeceğiz.
What will Turkey bring to the tournament?
E, Türkiye e, burada e, çok önemli e, bu e, turnuvaya şeyler e, sağlayacak. Özellikle e, biliyorsunuz e, spor, dostluk, barış, kardeşlik demek ve gençleri gelecekte bu konuda motive edecek e, şeyler verecek. E, da, daha sonra e, amatör oyuncuların futbolda çok daha fazla e, hareket edebilmesini sağlayacak. Ülkemizin çok güzel e, futbol yatırımı tesisleri var. E, çok güzel e, turistik tesislerimiz var, yollarımız, köprülerimiz e, Avrupa e, şartlarının üzerinde e, ve teknolojiyi de e, hayatımıza geçirmek istiyoruz. Ve en son teknolojiyi e, şu anda e, bir Ocak'tan itibaren yarı otomatik offside sistemini hayata geçireceğiz. Bu dokuz yıllık süreçte de önümüze çıkan tüm yeni teknolojik gelişmeleri de e, bu turnuvaya kadar futbolumuza kazandırmak istiyoruz.
Bizim için çok büyük mutluluk. İtalya ile beraber, ben İtalya ile birbirimize çok benzetirim Türkleri. Birbirimize çok benziyoruz ve beraber ortak bir işe girdik ve iki bin otuz ikinin Avrupa Şampiyonası'nın bence gelmiş geçmiş en iyi şampiyon olacağını düşünüyorum. Çünkü Türk misafirperverliğini herkesin, dünyanın çok iyi bildiğini biliyorsunuz. Biz de elimizden geldiği kadar hem hazırlanacağız hem de misafirperverliğimizi tüm ülkeye, tüm dünyaya göstereceğiz, Avrupa'ya göstereceğiz.
What will it mean for the country to have the European Championships?
Herkes şu an çok heyecanlı. Herkes şu an bu şampiyonayı bekliyor. Bizler de elimizden geldiği kadar en iyi şekilde hazırlanarak, e, gelen misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlayacağız.
And finally, um, from a player's perspective, how exciting is it to have a tournament at home in your own country?
Ya bu tarz turnuvalar çok büyük organizasyonlar. Bu organizasyonda her futbolcu oynamak ister. Her futbolcu bulunmak ister. Ben de e, ülkemi bu turnuvalarda temsil ettim. İnşallah bu turnuvada kendini temsil eden oyuncular da çok büyük mutluluk yaşayacaktır.
Thank you very much.
Thank you, thank you.